Ticaret yapma fikri olan ya da e-ticaret yapan, başlamak üzere olan birçok girişimcinin e-ticaret konusundaki vergi muafiyeti hep kafasına takılmıştır. Nasıl ben daha küçük işletmeyim, bu işlere yeni başlıyorum, vergiden muaf nasıl olabilirim, en azından bir kısmından nasıl muaf tutabilirim? Bunu araştırmıştır mutlaka. Bu videoya denk geldiyseniz de bu konulara ilgilisinizdir. İşte bu videoda sizlerle e-ticaret sürecinde vergi muafiyetini konuşacağız. Neler yapabilirsiniz? Hangi kazanımlarınız olacak? Bunları sizlere aktarıyor olacağım. Konuyu çok uzattım. Hadi videoya başlayalım. Kıymetli izleyicim, yeni videoya hoş geldin. Yepyeni bir videoyla karşındayım. Bu kanalda e-ticareti konuşuyoruz. Dijital pazarlamayı, yapay zekayı, teknolojiyi, girişimciliği konuşuyoruz aslında. Bugünkü konumuzsa birçoğumuzun merak ettiği e-ticaret süreçlerinde vergi muafiyeti arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz bazı konularda devletin sağladığı kolaylıklar var. Bunlar neler? İşte 29 yaşınızın altındaysanız SGK desteği size Bağkur desteği sağlıyor bir yıl boyunca. Devlet size genç girişimciyseniz zaten belli destekleri sağlıyor. İşte SGK muafiyeti, Bağkur muafiyeti sağlıyor. İşte bunun yanında belli cirolara kadar yine vergiden muaf tutuyor sizleri. İşte gibi gibi bunun gibi şeyler var. Bunun gibi teknik detayları ilgili mali müşavirinize sorabilirsiniz arkadaşlar. Sizlere doğru bilgiyi aktaracaktır. Bu arada hemen videoya küçük bir reklam da koyalım. Eğer şahıs şirketi kurmak üzereyseniz ve bu konuları araştırıyorsanız bizim Kobifix olarak şahıs şirketi kuruluş danışmanlığı hizmetlerimiz var. Yine mali müşavirimiz var. Bu konuda sizlere çözüm sunuyoruz. Aşağıda linki bırakıyorum. Oradan da bizimle iletişime geçebilirsiniz. Reklamı kesip devam ediyoruz hemen. Minicik bir araya reklam eklemiş olalım. Dediğim gibi devletin sağladığı Bağkur ve vergi muafiyeti kısmı var zaten şahıs şirketleri için. Peki 700 bin liraya kadar nasıl muaf olacağım? 700 bin liraya kadar nasıl bir vergi muafiyeti alabilirim ki vergiden muaf olayım, ne yapayım dediğinizi biliyorum arkadaşlar. Şimdi devletimizin özellikle evde iş yapan girişimciler ya da işte böyle hani nasıl diyeyim çilingir gibi işte ya da böyle daha hani seyyar işler yapan insanları düşünün. Hani onlar gibi ve e-ticaret üzerinden ürünlerini satan, evde el emeğiyle bir şeyler yapan girişimcileri desteklediği bir modeli var arkadaşlar. Vergi muafiyeti modeli var. Bu vergi muafiyeti modeli 1 Ocak 2021'de Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan tarafından imzalanmış ve yürürlüğe girmiş bir konu arkadaşlar. O zaman yanlış hatırlamıyorsam 320 bin liraya kadar bir vergi muafiyeti sağlanıyordu. Ama 2023'te bu güncellendi, 700 bin liraya çıktı. 700 bin liraya kadar vergi muafiyeti alabiliyorsunuz arkadaşlar devletten. Peki bu desteği kimler alabilir? Biz bu desteği nasıl alabiliriz? Arkadaşlar Bu desteği almak için 700 bin liralık vergi muafiyetini almak için herhangi bir mağaza, işletme adresinizin olmaması gerekiyor. Tüm süreci evden yürütüyor olmanız lazım. Evden yapıyor olmanız lazım. Mesela benim bir markam var biliyorsunuz, işte Hikvo. Biz burada çeşitli ham maddelerden dekorasyon ürünleri üretiyoruz. Dekorasyon ürünlerinin aslında bir dekorasyon ürünü üretmenin yanında eğitimler veriyoruz ve ham madde satışı yapıyoruz. İşte bu ürünleri üretenlere kalıp vesaire gibi satışlar yapıyoruz. Bu ürünleri üretenlerin de çoğu evlerinden bu işleri yapıyorlar zaten. Hani %80'i 90'ı evden bu işi yapıyorlar. Evden bu işi yaptıkları için de mesela bu tarz işler yapan, işte evde böyle mum yapan, evde halı kilim dokuyan, evde yelek ören, kazak ören, bunun gibi işleri düşünün böyle sanayi makineleri kullanmadan bu işleri yapan değerli girişimci arkadaşlarımız bu vergi muafiyetinden yararlanabiliyorlar arkadaşlar. E-ticaret satışı da yapabilirsiniz. Önemli değil. Nerede sattığınızın çok bir önemi yok. Buradaki önemli nokta, devletin önemli baktığı nokta, diyor ki kardeşim sen sanayi makinesi kullanmadan, sanayi makinalarından yardım almadan evde el emeğiyle kendin bir şeyler yapabiliyor musun? Yani buna bakıyorlar. Vergi memurunu buna ikna ettiğiniz zaman siz bu vergi muafiyeti belgesini alabiliyorsunuz arkadaşlar. Gelir Vergisi Dairesi'nin 283 numaralı tebliğinde bir dilekçe var arkadaşlar. Bunu internetten bulabilirsiniz. Linkini unutmazsam ben de videonun altına eklerim. Oradan bakabilirsiniz arkadaşlar. Orada bir dilekçe var. O dilekçeyi dolduruyorsunuz. Diyorsunuz ki vergi dairesine, bölgenizdeki en yakın vergi dairesi kimse. Diyorsunuz ki sayın devlet, sayın maliye, ben evde işte el emeğiyle alçıdan, taş tozundan ürünler yapıyorum. Bunları da satıyorum. Bu satıştan elde ettiğim hani parayı da kendim kendi çapımda el emeğiyle, göz nuruyla yaptığım için aile bütçesine destek sağlıyorum dediğiniz noktada zaten vergi memurları bir denetime geliyorlar arkadaşlar. Bakıyorlar gerçekten evde siz bunları yapıyor musunuz? İşte sanayi makinesi kullanıyor musunuz, kullanmıyor musunuz gibi. Ondan sonra bu belgeyle beraber artık siz satış yapabiliyorsunuz. Burada şöyle bir şey var arkadaşlar. Yaptığınız satışların kayıtlarının, yani paralarının şeye gelmesi lazım. Kendi banka hesabınıza gelmesi lazım. Yani başkalarının banka hesabına vesaire attığınızda daha sonra bunlar böyle denetime falan takıldığında çok başınız ağrır. Yani o belgeyi alıyorsunuz. Hesabınıza gelen 700 bin liraya kadar olan paradan vergiden muafsınız arkadaşlar. Peki biz bu vergi muafiyet belgesiyle e-ticaret yapsak, işte gönderdiğimiz ürünlerin içerisine bu belgenin fotokopisini koysak vesaire oluyor mu? Oluyor arkadaşlar. İnternetten ürün sattığınız zaman o paketin içerisine o size verilen belgeyi koyabilirsiniz. Koymasanız da hani çok sıkıntı oluyor mu? Ya denetime falan takılırsa sıkıntı olur arkadaşlar. Yani öyle söyleyeyim. Oldu ki hani kargoların toplama merkezlerinde mesela PTT kargo ile gönderiyor genelde evden iş yapanlar. Oldu ki bir denetim falan oldu. Sıkıntı olabilir. O yüzden o belgeyi o paketin içerisine koymanız lazım.
Burada şöyle bir yalnız sıkıntıyla karşılaşabilirsiniz. Çeşitli pazar yerleri ya da ödeme kuruluşları esnaf vergi muafiyet belgesini kabul etmeyebiliyorlar arkadaşlar. İşte burada aslında sıkıntılar başlıyor. O sıkıntıları da nasıl aşabilirsiniz? Aşamıyorsunuz, öyle söyleyeyim. Direkt bunu söylemem lazım. Ne yapacaksınız o zaman da? O zaman da şahıs şirketi kuracaksınız. Yani buradaki bu vergi muafiyeti konusu, işte 700 bin liralık vergi muafiyeti konusu şu aslında. Siz bu 700 bin lira dediğiniz parayla doğru düzgün araba alamıyorsunuz zaten abi. Yani siz burada kendinizi deneyebilirsiniz. İşte mesela ikinci el sitelerinde, çeşitli platformlarda, Instagram üzerinde vesaire kendinizi deneyebilirsiniz. Baktınız bu işleri yapabiliyorsunuz. Bu işler oluyor. Bu işleri seviyorsunuz arkadaşlar. O zaman gider bir şahıs şirketi kurarsınız. İşte 700 bin lira limitiniz dolduktan sonra mesela gider bir şahıs şirketi kurarsınız. Ondan sonra yolunuza bakarsınız. Ondan sonra her yerde resmi olarak vergi kayıtlı, vergi levhalı bir tacir, ticaret erbabı olarak istediğiniz her yerde satış yapabilirsiniz arkadaşlar. Ama hani benim bu anlattığım konu biraz daha ben kendimi deneyim yapabiliyor muyum, yapamıyor muyum, neler yapıyorum vesaire gibi, işte evden hani biraz hobi olsun ama hobim de biraz bana gelir getirsin diyen arkadaşlarımızın işine yarayacak bir konu olduğunu düşünüyorum ben. Zira ben e-ticarette çok iyi şeyler yapmak istiyorum, ben e-ticarette çok ciddi cirolar yapmak istiyorum diyen insanların şirket kurmak gibi vesaire bir derdi olmamalı arkadaşlar. Yani elinizde gerçekten iyi bir doneniz varsa, iyi bir nişiniz varsa şirket kurmak vesaire konuları sizin gözünüzde büyümemeli. Bunlar çok küçük, basit konular. Bunları çok kolaylıkla aşabilirsiniz. Çok kolaylıkla bunların üstesinden gelebilirsiniz arkadaşlar. Hele hele ki bakın ben size bir şey söyleyeyim. Hele hele ki genç bir girişimciyseniz, ilk adımlarınızı atıyorsanız lütfen kör cahil şekilde atmayın arkadaşlar. Yani ne iş yapmak istiyorsanız abi, işte yani kum da satmak istiyorsanız, kireç de satmak istiyorsanız, işte elektronik bir ürün de satmak istiyorsanız lütfen bu işleri yapan işletmelerde kendinizi bir staja tabi tutun. Ne demek istiyorum arkadaşlar? Oradaki operasyonu öğrenin. Yani şu bir kağıt kutusu, bu kağıt kutusu nasıl satılıyor, nereden geliyor, nasıl paketleniyor, nasıl korunuyor, işte süreçler nasıl işliyor, müşteri ne istiyor, müşteriyi anlayabilmek e-ticaretin aslında en kırılma noktası, en dikkat çekici noktası arkadaşlar. Yani müşteriyi doğru anlayabilirseniz, doğru analiz edebilirseniz aslında doğru ürünleri, doğru alanı seçebilirsiniz. O sektördeki alandaki açığı bulabilirsiniz. Bu da sizi benim her zaman söylediğim gibi rakiplerinizden 10 basamak öne taşıyacaktır. Bakın bugün bizim çeşitli alanlarda faaliyetlerimiz var. İşte tarım var, hayvancılık var, yapı kimyasalları gibi şeyler var. Teknolojiyle ilgili bir sürecimiz var. Ne bileyim yazılım hizmetleri sağlıyoruz işte vesaire. Böyle birçok alanda faaliyet göstermeye çalışıyoruz. Kimi çok iyi gidiyor, kimi çok kötü gidiyor. Ama bunların hepsinde ve hepsinde girerken bu işlere bizim tecrübemiz vardı bir noktada.
Farklı yerlerden tecrübeler edinmiştik. Farklı şeyleri tecrübe etmiştik. Hiç bilmediğimiz işlere hiçbir zaman girmedik arkadaşlar. Çünkü o öğrenme süreci, hele ki az sermayeniz varsa sizi çok yıpratır. Yani özellikle az sermayesi olan insanlara, girişimci arkadaşlara buradan seslenmek istiyorum. Lütfen bu işleri tecrübe edin. Yani öyle butik açmak, işte 3-5 elbise koyarım, satarım, fotoğraf çekerim, mankenlik yaparım, işte mankenliği de ben yaparım, şöyle olur, böyle olur falan dediğiniz noktada bir yerden sonra çok yorulursunuz. İş size zul gelmeye başlar. Lütfen bu konuları dikkate alın. Hani buradaki 700 bin liralık vergi muafiyetinden bahsetmek istememin sebebi de aslında şu. Kararsızsanız ve ilk defa bir işi deniyorsanız lütfen çok büyük oynamak yerine bu şekilde deneyin. Hani evden kendiniz üretim yapın, bir şeyler yapın. İşte ufak mesela diyorum ya bak biz hani işte mum dökümü yapan birçok insana ham madde sağlıyoruz, işte kalıp sağlıyoruz, onu sağlıyoruz, bunu ve bu insanların hepsi evinde yapıyor bu işi. Vergi muafiyeti alıp yapıyorlar. Vergi muafiyeti almadan yapanlar var. İşte şahıs şirketi kurup yapanlar var. Limitede dönenler var. Büyük atölyeye geçenler var. Yani birçok insanı tanıyoruz. Ve bu süreçte insanların neler yaşadığını, nasıl büyüdüklerini, nasıl evlerinin salonunda döküm yaparken, evlerinin salonlarında vazo yaparken nasıl mağazacı olduklarını, nasıl mağaza kurduklarını vesaire tüm bu süreçleri bildiğim için arkadaşlar sizlere hani daha doğru bir noktadan yaklaşmaya çalışıyorum. Lütfen yanlış anlamayın. İşte ya adam ham madde satıyor, işte adam kalıp satıyor da bize de şu ürünleri satacak, satmaya çalışıyor, pazarlama yapmaya çalışıyor değil. Ya tabii ki almak isterseniz biz memnun oluruz. Tabii ki biz de bir işletmeyiz yani. Kar etmek isteyen bir işletmeyiz biz de. Memnun oluruz alırsanız bizden. Ama konu bu değil arkadaşlar. Yani konu daha sağlam adımlarla, daha küçük ama yavaş yavaş büyüyen, daha güvenli büyüyen, daha kalıcı sürdürülebilir iş modelleri oluşturabilmek arkadaşlar. Bir anda çok hızlı büyüdüğünüz bir işte tutunmanız çok zor olur. Hani diyorlar ya hızlı giden atın bilmem ne olur diye. Gerçekten öyle olur yani. O yüzden ben her zaman kademe kademe büyümeye, kademe kademe ilerlemeye çok inanan bir insanım. Size yemin ediyorum ben e-ticarete başladığım zaman benim koli alacak param bile yoktu. Koli alacak param yoktu. Bant alırken, koli bandı alırken bir tane bir tane alıyordum. Yani o günlerden çok şükür hamdolsun bugünlere geldik, bugünlere geldik. Bugünlerden belki çok daha ileriye gideceğiz. Ama bu süreç hep tabii ki elimi hızlı tutmayla da hızlı karar vermeyle de oldu. Ama hep güvenli noktadan devam etme. Yani bir şekilde hani daha doğru kararlar vermekle aslında ilerleyebiliyorsunuz. O yüzden bu karar, yani hayatınızdaki tüm kararları verirken tabii ki çok geniş çaplı sonrasında düşünmeniz gerekiyor ama özellikle e-ticaret sürecinde Anlık düşünmeyin arkadaşlar. E-ticaret girişimcilerini hani bu konuda hep uyarıyorum ben. Anlık düşündüğünüz, anlık verdiğiniz kararlar, anlık aldığınız aksiyonlar sizin işletmenizi batış noktasına getirebilir. Ama burada şunu da ekleyeyim, videoyu kapatayım. Hani anlık karar vermekle patavatsızca karar vermek aynı şey değil arkadaşlar. Yani o nasıl anlatayım? Bir anda böyle bir gaza gelip bir karar veriyorsunuz ya. Ondan vazgeçmelisiniz. Daha geniş çaplı düşünmelisiniz. Yarını düşünmelisiniz. Sonraki günde düşünmelisiniz. Hatta 10 ay sonrasını da düşünerek hani ben böyle bir ürüne gireceğim ama bu ürünü nasıl büyütebilirim? Bu ürünün bir geleceği var mı? Bu ürünü ben ilerletebilir miyim? Bunları mutlaka düşünmelisiniz arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Değerli vaktinizi, kıymetli vaktinizi benim çok konuşmama ayırdığınız için, birlikte vakit geçirdiğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Oldu ki sürçülisan ettiysek affola. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bay bay.